Evet, beş bin sekiz aracımıza otomatik park yaptık. Şimdi yerini bulduk. Geri vitese aldık. Tek hamlede. Evet, şimdi bir de çıkış yapalım. Park yardımı diyoruz. Paralel park çıkışı diyoruz. Sinyalimizi veriyoruz. Evet. Çıkışını kendisi gerçekleştiriyor. Evet. Bitti. Ee, kontrolü geri alıyor. Bu arada bu aracımızda geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamerası montajını yaptık. Evet, görmüş olduğunuz gibi geri görüş kamerası. Aynı zamanda temalar aktif edildi ve araç seyir halindeyken e, video oynatma da aktif yapıldı. D A P olduğu için. Kullanıcımıza hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kazasız belasız kullansın.